Selam dostlarım. Sizlere bugün Standoff 2 kasa açılımı yapacağım arkadaşlar. Parasız. Oyunun bize oyuna para yatırmadan hangi skinleri verir diye kasalar alacağım. 2 tane kasam var. 8 tane daha kasa alacağım. Toplam 10 tane kasa açacağım. Şöyle bakayım hangisi daha iyidir diye. Rival'e bakalım. Rival. Rival iyi. Buna bakayım. Bu da iyi. Bakın hepsinden birer tane alsak mı ya? Şimdi 8 tane. Hepsinden 2 tane alsak. Hepsinden 2 tane alalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Miktar gibi. 2. Hepsinden 2 tane alacağım. Dur bakayım şunlardan ne varmış önceden bizde. Tamam. Hepsinden 2 tane alalım. Bundan da 2 tane alalım. Satın al. Şöyle yapınca oluyor mu? 2 tane de şundan. Satın al. 2 tane de şundan alalım. Hepsini aldım arkadaşlar. Bakalım bütün kasalardan var ayrı ayrı. Bakalım hangisinde ne çıkıyor. Hangisi daha iyi. Kontrol edelim. Oyuna bu zamana kadar hiç oyuna para yatırmadım arkadaşlar. Para yatırmadan şey yaptık. Bakalım ne verecek. Aynı silahtan bundan vardı. Boşa düştü. Satarız artık. Onları satacağız. Bekletmeye gerek yok. Bismillah, hadi bakalım ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak. Evet, dandik dandik şeyler çıkıyor. Dandik dandik. Şuralarda bir gezelim ya. Şuradan Scorpion açalım. Hadi, hadi. Hadi Scorpion. Evet. Demek. Çıldıracağım ya. Ne varmış? Scorpion oradaymış. Scorpion Furious açalım bir tane. Bir tane Furious açacağım. Hadi. Hadi Furious çıkar bir tane be kardeşim. Bu ne ya? Dalavere bunların hepsi. Ne, rival açalım bir tane rival. Hadi hadi. Yanlış, şu gelsin abi, hadi. Hadi o gelsin. Geliyor mu? Geliyor mu? Hep aynı skinleri veriyor. Oyun diyor ki illa para yatıracaksın diyor. Beni zengin edeceksin. Ben de yatırmayacağım. Hiç büyük konuşmayalım. Belki yatırırız ama Hep aynı silahlar. Oğlum hep aynı silahları vermede çok şey seviyor oyun. Farklı farklı kasa aldık. Yine aynı bok. Aynı bokun laciverti. AK'de Tiger gelsin de onu satsaydık be. Ondan vardı bizden. Bunları satacağım arkadaşlar. Bunları bekletmeyeceğim. Hadi be, hadi be bir tane. Oğlum AK'de gelseydi iyiydi ya. Ya dibini bu ne ya? Dur lan buna bakayım neymiş bu? Markette bul. Allah cezasını 4 kuruş ne ya? 2 tane kasa kaldı arkadaşlar. Abi dur ya. Sakinleşelim biraz. Hadi kardeşim şu AVM gelsin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet. Demek ki neymiş arkadaşlar? Oyuna para yatırmadan bir bok alamazsınız. Para yatırmanızı önermiyorum. Sonuçta bu silahları gösteriş icabı. Evet, bir bok çıkmadı. Benim silahlar şunlar. Bir sürü var. Dur bakayım. Bu ne kadarmış? 5 kuruş. Sat. Dur bak, dur bakayım. Şu şimdi sırası değil. Şu ne kadarmış şu? Markette bu. 13 kuruş. Bu ne kadar? Bu da 15 falandır. 16. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunların hepsini satacağım. Para vermeden, oyuna para vermeden bedava kasa açtık. Ne çıkar ne çıkmaz diye baktım. Buradakilerin hepsi oyuna para vermeden çıktı arkadaşlar. Bazılarını satın aldım marketten. Öyle şeyler de yaptım. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da hangi videolar çekeceğimi fikirlerinizi sunabilirsiniz. Gerçekten yorumlar ve beğeni benim için çok önemli. İyi günler, iyi akşamlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.